Ağzındaki lokmayı bitir.
Ali, aç bakayım yavrum ağzını.
Güzel değil mi? Evet.
Al bunu da.
Yazgül sen de şunu ye bakayım.
Al bakayım.
Hadi.
Öbürü de çok güzel. Ondan da
Seher.
Karnı acıkmıştır.
yesene.
Yemeyecek misin? Yesene. <laughs>
Ah! Gözünün yaşını sevsinler seni. Nazlı bebeğim benim. Oh, oh. Oh, oh, yavaş kız, acıtıyorsun ama. Oh, koparacaksın sanki. <laughs> Emmiyorsun, yiyorsun hınzır. Oh, oh, ay.
Biz gidiyoruz.
Allah zihin açıklığı versin hepinize.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hoşça kal canım.
İşten sonra akvaryumcuya uğramayı unutma.
Olur, unutmam. Oo, bu ne yapıyor? <laughs> Hoşça kal.
Güle güle, Allah işini rast getirsin.
Bunlar da çocuk gibi bakım istiyor.
Öyledir, ama iyi para ediyorlar.
Akmasa damlar, fena mı?
Ayşin sana satmayacaksın değil mi?
Satmayacağım yavrum.
Kim alıyor bunları?
Akvaryumcular. Satıldıkça paramızı alıyoruz.
Bana da ver.
Çok beceriklisin Seher. Ev işleri, bu kadar çocuk, iyi yetişiyorsun vallahi.
<laughs> Allah sağlık versin yeter.
Doğru, Allah sağlık versin.
Aycan, Gülcan, hadi film başladı.
Geldim anne, geldim.
Ablan ders mi çalışıyor?
Ablam ağlıyor anne.
Aycan, neyin var kızım, niçin ağlıyorsun?
İstemiyorum anne, istemiyorum. Niye böyle oldu? İstemiyorum.
Neyi istemiyorsun kız?
İstemiyorum, istemiyorum.
Kız yüreğimi kaldırma, neyin var?
Anne, galiba senin dediğin oldu.
Ne oldu?
Kan, kan var.
Ağlayacağına sevin, büyüdün artık.
Çok fena.
O, fena mena değil, olacak bu. Genç kızla adım attın bugün. Hadi benim güzel yavrum, ağlama artık. Sırası gelince Gülcan da Yazgül'ü de senin gibi olacaklar.
Ne yapacağım şimdi?
Ee, önce temiz çamaşır çıkart. Hadi benim güzel yavrum. Ee, ben de... Hay Allah, boş bulundum, hazırlıklı olmalıydım. Büyümüş de genç kız olmuş.
Ne oldu? Aycan'ın bir şeyi mi var?
Bir şey yok, yok bir şey.
Ablam ağlıyor.
Her ay başı böyle olacaksın. Belirli günler bunlar. Kapıyı kapa.
Ne düşünüyordum biliyor musun?
Ne düşünüyordun kız?
Sen olmasaydın ben ne yapardım güzel anam?
Yavrum.
Söylemezsen uyuyamam. Aycan'ın nesi var?
Babalara her şey söylenmez.
Bir kabahatim var.
Yok.
Öylesene.
Aycan genç kız oldu Cemal.
Of be, rahatladım şimdi.
Rahatladıysan uyu artık.
<laughs> Uyuyamam.
Neden?
Çok özledim seni. Çocuklar uyudu, kapımız da kapalı. Hmm, gel bakayım buraya, güzelim benim. Gel bir tanem.
Aa, yapma dur.
Mis kokulum benim. Dünya güzelim, gel buraya.
Ah, yavaş ol biraz.
Gel bir tanem.
Oo, canımı acıtıyorsun.
Hmm, Nazına bayılsınlar.
Mememi sıkma. Ah! Naz değil vallahi. Ebru'yu emzirirken de acıyor. Sanki bıçak saplanıyor.
Niye daha önce söylemedin?
Geçer dedim ama sancı artıyor.
Tamam, yarın izin alırım, doktora götürürüm seni.
Hı. Sen de bir fiş alıp doktora görünseydin ya.
Aman benimki belli, romatizma. Almanya'da doktorlar baktı da ne oldu? Yaşlandım be Seher.
Ben bilirim yaşlanıp yaşlanmadığını. <laughs>
Altmış yedi.
Bu benim numaram.
Hı hı.
Bir ur mevcut. Nasıl fark etmedin kızım?
Her gebeliğimde göğüslerim anormal şişerdi doktor bey.
Doğal bir şişkinlik değil bu. Habis olup olmadığını anlamamız gerek. Onkoloji servisine gideceksin. Biyopsi yapılacak. Yani bir parça alacaklar göğsünden.
Hemen mi doktor bey?
Hemen. Ne kadar çabuk olursa o kadar iyi olur. Raporu bana getireceksin.
Ah! Ah! Canım fena yandı. Kolay mı? Etimden et koptu.
Ne zaman verecekler raporu?
Dört gün sonra, pazartesi.
Bir şey çıkmayacak, göreceksin. Sağlam kadınsın sen, dayanıklısın. Demek ki dört gün yanına sokulmayacağım.
Hala aklın nerede?
<laughs> Ne demişler? Zengin parasıyla, fakir karısıyla oynarmış.
<laughs> Seni bilmez miyim? Zengin de olsan gene benle oynarsın.
<laughs> Hem de bayıla bayıla.
Kız yeter artık, beni de uyutacaksın.
Ne yapayım, alıştı kardeşimiz, mandolin sesi ninni gibi geliyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne tembih etmiştim, çamaşırları toplamamışsınız.
Dersim bitmedi ki anne.
Ben de Ebru'yu uyuttum.
Ah sizi, hemen de bahane hazır. Huysuzluk etti mi Ebru?
Biraz ağladı, sonra da sustu.
Ah, altın temizlemek lazım garibi.
Anneniz bir gün bıraktı evdendini.
Hemen toparlarım.
Ben de ayak altında dolaşmayayım bari, ha?
Ah, hadi hadi, birahaneye öyle mi? Fazla geç kalma.
Kalmam.
Anne, doktor ne dedi? Neyin varmış?
Bir şeyim yok, iyiyim yavrum.
Bu da alışkanlık ha. İç iç sonra git işe.
Almanlar su içmezmiş, doğru mu?
Bu doğru. Sadece bira içerler.
Sarhoşlukları da boktur ha.
Yengenin durumu belli mi?
Daha belli değil. Raporları alınca anlaşılacak.
İnşallah hiçbir şey yoktur. Neden şüpheleniyorlar?
Allah korusun. Kanserden.
Maalesef Uğur habis çıkmış. İşin kötüsü geçte kalınmış.
Kanser mi yani?
Kanser. İlaçla, şuayla tedavi bir netice vermez artık.
İyileşmez mi?
Öyle demedim kızım. Ameliyat şart. Uğur'un hemen alınması lazım.
Doktor bey, kundakta bebeğim var. Biraz ele gelsin, öyle ameliyat olayım.
Bebek nasılsa büyür kızım. Ama senin hastalığın ihmale gelmez, ameliyat olmalısın.
Doktorun dediği Allah kelamı mı? Yanılmış olamaz mı?
Rapor var ya.
Olsun. Başka doktorlara gideriz. El elden üstündür.
Ameliyat şartmış. Olayım mı?
Şartsız olacaksın tabii. Hem niye bana soruyorsun? Olma desem olmayacak mısın?
Olmam.
Neden?
Mememi alacaklar.
En kolay ameliyat, hiç tehlikesi yok, korkma.
Bıçak altına yatmak kolay mı? Bir de şu bebecik var. Doyasıya emziremedim. Mecburen keseceğim memeden.
Bunu dert etme, öyle mamalar var ki ana sütünden baskın. Kısmetse ne zaman yatacaksın?
Yarın. Sana yük olacak ama gözün çocuklarımın üstünde olsun.
Laf mı seninki? Her gün uğrarım. Ebru'yu bana bırak istersen ha?
Yok, kızlar bakar. Sen uğra yeter. Ebru uyuyor, duymadı beni.
En üste geceliğini koydum anne.
E, kapat öyleyse.
Geç kalıyoruz Seher.
Tamam, hazırım. Aman çocuklar, dediklerimi unutmayın. Tavukları, balıkları ihmal etmeyin.
Hı hı.
E, bunu da içeri alın. Safiye ablanız siz okuldan dönünceye kadar Ebru'ya bakacak.
Ben kardeşime bakarım anne.
Ben de bakarım kardeşime, ne olmuş yani?
Hadi artık, biz gidiyoruz. Akıllı uslu durun. Niye ağlıyorsun kız? Sulu gözlü kızım benim.